Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daireden en son çıkan kazanır, öyle bir oyun işte, yani resminden anladım ben öyle olduğunu ama öyle olmayabilir ama öyle büyük ihtimalle. Bir yere ışınlıyor bizi. Last o bilmem neler falan filan. Ha. Bunu ben bu oyunu birisinden görmüştüm. Ad vermek istemiyorum. Ben asla çıkmam buradan. Bak bu adam çıktı. Felaketler falan gelecekti galiba. Ne oluyor ya? Bir şeyler diyorlar ama. Bunlar neden canları az? Bomba mı? Bomba falan dedi ama. Ha, kasıyor ya. Şimdi buzun üzerinde olacağız. Hiç kıpırdama. Aa. Şuralardan çıkmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Lav gelecekmiş. Şunların üstüne çıkacağız işte. Bu kadar basit. Şey gitti. Kino. Ya başımdan çekilin. <gasps> Ay ya. Hayır hayır. Ama Mr. B yazıyordu abi, yok. Bir anda benzettim ama. Ha, UFO'lardan kaçacağız.
İnternet bir de iyi çekse tam olacak. Ya bunun canı neden bu kadar az ya? Anlamadım onu. Ben anlamıyorum. Ne yazdığını anlamıyorum. Şundan kaçacağız. O canımı götürdü. Tam bitti. Bitmemiş miydi? Bu oyunda neyin ne olduğu belli değil, o yüzden zıplıyorum. Anlamadım ya. Birisi hızlandı galiba. 60 saniye. Abi bu adam dışarıda ama nasıl olmuyor? Jump, zıpla. Bomba. Aa, bomba attı birisi. Yoksa bomba mı? Jump, zıpla. Ha yine ufalar. Bu ufalar ne yapıyor anlamadım ya. Daire hiç küçülmedi. Küçülüyor diye biliyordum ben ama. Oh, ay, oh, ne oluyor ya? Ah! Bir adam oraya değince öldü. Ben de değecektim tam.
Zıplayan top. Bunlarla eskiden oynardım. Hala seviyorum onu. Zıplayan top. Bu adam dışarıda duruyor. Oyunun biraz sesi. Ay. Kafam gidecek. Aa. Şuradan mermiler geliyor. Hemen şu taraf. Arka tarafa bakalım. Burada bir şey var. Bir şey bizi çekiyor dostum. Ha bu parkuru yapacağız. <laughs> Beleşe ben geçtim. Yapamayanlar öldü. Hiç kimse ölmedi galiba. Yedim. Hayır abi ya, yapma be. Öldürdüm. <laughs> O adamı öldürdüm ben. Ama bomba. Kırmızı ışıkta ne oluyor? Ha, tekrardan aynı şey. Güzel. O kız gitti gitti. Onun küçüldü. Uf. Ben direkt bunun üstüne çıktım.
Oğlum ne güzel ölüyordu ya. Bir tane şey makinesi bizi çekmeye çalıştı. Ha. Ha şu tarafta zıplıyorum. Şöyle şu taraftan şöyle zıplayacak. Yani havadan gelecek zıplayacak ne alaka? Buna tırmanacağız büyük ihtimalle. Ben kocaman oldum. Ha ben zıplayamadım. Yukarıda adım yazdı. Hayır, bu çok kötü bir durum. Tamam, geçtim. Sıkıntı yok. Zıplamam yokken şey geldi ya, parkur. Zıplamasız parkur çok zor yapılıyor ama bazı oyunlarda özel yaptıkları için oluyor. Boyum uzun zaten, zıplama da yok. Kesin öldüm ben. Hadi iyi. Ya zıplamam yok ya. Arkadaşlar bir tane ses gelmiş olabilir. Bu arada. Ha, zıplama geri geldi. Şunu öldüreyim ben. Hayır, o beni öldürecekti. Oh my god. Abi yine bir şey bizi çekiyor. Çok dikkatli oynamam lazım. Adam beni öldürür. Kız aslında o ama. Ne diyor? Anlamadım. Gel beni adam. Biliyordum ben ya. Ama kupa geldi bir tane. Arkadaşlar yani oyun uzun sürüyormuş. Bu kadar yeterli bence. Görüşmek üzere. Seviyorum. Bay bay.